Size olan aşkımızın, sevdamızın büyüklüğünü biliyorsunuz. Aziz İstanbullu, sizlere olan sevdamızın büyüklüğünü biliyorsunuz. Siz üç kıtaya adalet götüren muhteşem ecdadımızın bize bıraktığı en büyük yadigarsınız. Aziz İstanbul, sen cihan devleti, Osmanlı'nın sultanı Fatih'in şehrisin. Sen dünyanın baş mimarı Büyük Sinan'ın şehrisin. Sen iki büyük kıtanın düğüm noktası. Sen içinden deniz akan şehir. Sen Müslüman Türk medeniyetinin kalbisin. Sana hizmet etmek, seni dünyada yıldız bir şehir haline getirmek bizim boynumuzun borcudur. Biz bu uzun ince siyaset yoluna, bu hizmet ve aşk yolculuğuna buradan, İstanbul'dan başladık. Bir gün olsun, bir an olsun İstanbul'a sırtımızı dönmedik. Biliyoruz ki İstanbul Türkiye'nin özetidir.